Sihirli Annem dizisinin filmi çıkmadan önce gelin birlikte Sihirli Annem'in neden bu kadar çok sevildiğine ve hala popülerliğini nasıl koruduğuna bir göz atalım. 2000'li yılların başında Türk televizyonlarında fantastik bir aile dizisi görmek neredeyse imkansızdı. O dönemde çoğu dizi dramalar ya da aile komedileriyle sınırlıydı. Ancak Sihirli Annem sıradan bir aile komedisinin çok ötesine geçerek fantastik bir dünyayı günlük yaşamla harmanlayıp izleyiciye sundu. Bu özellikle çocuklar için yepyeni bir deneyimdi ve çoğunluğu oluşturan genç izleyiciler böyle bir yapımla ilk kez karşılaştıkları için bu diziyi çok sevmişti. Yani şu anki televizyon dizilerine baktığınızda hangi dizide konuşan bir köpek görebiliyoruz ki?
Oh, çok iyi geldi.
Hatta bu zamanın dizilerinde insanlar bile birbirleriyle konuşmuyorlar. Uzun uzun bakışıyorlar, arada koklaşıyorlar ya da dövüşüyorlar. Ve bu tür içerikler izleyiciye hiçbir derinlik ya da samimiyet sunmadığı için diziler çoğu zaman sıkıcı hale geliyor. İşte bu yüzden toplamda 7 sezon ve 240 bölüm süren Sihirli Annem bugünün dizileriyle kıyaslandığında yalnızca konusu açısından değil yapım anlayışıyla da farklıydı. Günümüzdeki diziler çoğu zaman gereksiz sahnelerle ortalama 2 saatten uzun sürebilirken Sihirli Annem'in bölümleri çok daha kısa ve özdü. İlk 4 sezonda her bölüm ortalama 60 dakika sürerken 5. sezonda bu süre 90 dakikaya kadar çıkmıştı. Ancak son 2 sezonda bu süre 45 dakikaya kadar düşürülerek daha dinamik bir yapım haline geldi. Bu kısa süreler özellikle çocukların dikkatini kaybetmeden ve her bölüm sonunda merakla bir sonraki bölümü beklemelerini sağlayacak şekilde kurgulanmıştı. İşte bu nedenle Sihirli Annem her hafta büyük bir heyecanla beklenen ve konuşulan bir dizi haline geldi. Ve Sihirli Annem 2000'li yılların çocukları üzerinde büyük bir etki yaratmıştı. Ve bu etki elbette çok olumlu yöndeydi. 2006 yılında RTÜK tarafından yapılan ilköğretim çağındaki çocukların televizyon izleme alışkanlıkları araştırmasında çocukların en çok sevdiği diziler arasında Sihirli Annem yer alıyordu. Ve çocukları olumlu yönde etkileyen karakter ise dizinin baş karakteri Betüş'tü. Betüş sadece sihirli bir peri olmakla kalmayıp aynı zamanda iyi bir insan ve anne figürüydü. İşte bu yüzden çocuklar büyüdüklerinde en fazla Sihirli Annem dizisindeki Betüş gibi olmak istediklerini ifade etmişlerdi. Ve bu bugün bile izlediğimiz dizilerde nadir rastlanan güçlü ve pozitif bir karakter örneğiydi. Sihirli Annem 11 Nisan 2006 tarihinde 4. sezonuyla final yapmıştı ve daha sonrasında büyük bir boşluk oluşmuştu. O dönemde diziye veda etmek zorunda kalan hayranlar Sihirli Annem'in büyülü dünyasını özlemeye başlamıştı. Ancak bu sona rağmen dizinin etkisi hiçbir zaman kaybolmadı. Zamanla eski bölümleri izleyen yeni nesil çocuklar Sihirli Annem'i yeniden popüler hale getirdi. Ve bu sayede 2011 yılında Sihirli Annem 5. sezonuyla tekrardan ekranlara dönmüştü. Ve Sihirli Annem'in ekranlara dönmesi hem izleyicileri hem de köşe yazarlarını mutlu etmişti. Ancak Star TV'nin 2012 yılında diziyi aniden bitirme kararı alması dizinin hayranları tarafından büyük tepkilere yol açmıştı. Hayranlar sosyal medyada Sihirli Anneme dokunma hashtag ile örgütlenerek dizinin devam etmesi için çağrılarda bulunmuşlardı. Ayrıca internet üzerinden imza kampanyaları başlatılmıştı. Ne yazık ki bu çabalar dizinin devamının gelmesine yetmedi ve Sihirli Annem'in yeni bölümleri çekilmedi. Peki 2000'li yılların başlarında bu kadar popüler olan bir dizi neden hala gündemde ve hatta filmi çıkıyor? Bunun başlıca sebepleri günümüzdeki televizyon dizilerinin büyük kısmının mafya, kadına şiddet, sözde aşk gibi çocuklara uygun olmayan konular işlemeleri. Bu durum şu anki çocukların eski televizyon dizilerine olan ilgisini arttırdı. Özellikle bu çocuklardan biri de TV8'in sahibi Acun Ilıcalı'nın kızıydı.
Acun Ilıcalı'nın kızı Sihirli Annem'i çok sevdiği için diziyi tekrar gündeme getirmeye büyük bir katkı sağladı. Acun Ilıcalı dijital platformunda farklı oyuncularla Sihirli Annem'i yeniden çekip yayınladı. Ancak tıpkı diğer devam projeleri gibi bu yeni versiyon da beklenen ilgiyi görmedi ve çok sevilmedi. Ancak Sihirli Annem'in bu yeni versiyonunun sevilmemesi de Sihirli Annem'in bu zamanda bile çok popüler olmasında ve izlenmesinde büyük bir etkisi oldu. Çünkü yeni oyuncularla çekilen bu versiyon sevilmediği için çocuklar ve dizinin sevenleri çareyi tekrar eski Sihirli Annem bölümlerini izlemekte buldular. Ve bu da dizinin hala gündemde kalmasına yardımcı oldu aslında. Ve Sihirli Annem ile ilgili son gelişme de dizinin filme uyarlanması. Çekimleri başlayan Sihirli Annem Hepimiz Biriz adlı filmde oyuncu kadrosu dizinin ilk versiyondaki oyuncularla aynı. Yani sadece Sihirli Annem'de oynadıkları için sürekli bu diziyi konuşan dizinin çocuk oyuncuları sonunda bu kadar çok Sihirli Annem konuşmanın ekmeğini yiyebilecekler. Yeni çıkacak Sihirli Annem filmiyle ilgili en önemli haberlerden birini ise Dudu Peri olarak hafızalara kazınan Nevra Serezli verdi. 2011 yılında hayatını kaybeden sevilen oyuncu Daphne Joy Foster yapay zeka kullanılarak filmde yer alacak. Elbette Daphne Joy Foster'ı yeniden görmek izleyenleri sevindiren bir haber olsa da bu filmin ilk yayınlandığı zamanki Sihirli Annem tadını vermeyeceğini hepimiz biliyoruz. Ancak zamanın çocukları yine de bu filmi izlemeye gidecekleri için devamının gelmesi oldukça muhtemel. Peki siz Sihirli Annem'in filmi çıkması hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olarak destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler, hoşça kalın.